Merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün ne yapıyoruz diye soracak olursanız tekrardan Zengin Fakir beşi çekiyoruz. Arkadaşlar bu video yirmi like gelirse tekrardan seri devam edecek. Hadi o zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Ar- arkadaşlar ben bayağıdır sunucuya girmiyordum. Ee, etraf en son böyleydi. Bir dakika. Arkadaşlar bu ne lan? Onun neyse gitmeyeyim şimdi. O benden intikam almaya çalışıyor. Şimdi gider filan saldırır, hiç uğraşamam. Arkadaşlar. Bir dakika. Lan lan. Şimdi şuraya ben bir şuradan. Burada eski eşyalarımı koydum arkadaşlar. Bir şeylerle uğraşıyor. Daha demin camdan bana mı bakmıştı o?
Oh, bakayım be.
Allah gördü beni. Lan zıplıyor bu.
O halılar hala orada.
Lan bana mızrak tutuyor.
Hmm, ya gel la. Gel de azıcık seni etini pişireyim. Cani değilim ben.
Neyse. Arkadaşlar şimdi e, zenginden geri kalmamamız gerekiyor. O şeyi yaptıysa, o etrafı temizlediyse kendi evinin etrafını, ben de kendi evimin önünü falan temizleyeceğim.
Oh. Ne güzel hava aldım ya ben.
Daha sonra bana saldırır da neyse. Onun hazırlık, hazırlıklı geldiğini düşünüyorum. Çünkü ben daha yeni sunucuya girdim ve sunucuya girdiğimde böyle şeyler e, evini bayağı bir geliştirdiğini gördüm. Dolar işareti falan yapmış. Kendini zengin zannediyor. Harbi de zengin. Bu arada tekrardan gelişmiş bu ha.
Netherite'larımı öpeyim ya. Bir gideyim.
Ben şuraları bir doldurayım arkadaşlar. Şimdi
Oh, ben gideyim de netherite'larımı öpeyim.
şimdi şuraları dolduracağım. Arkadaşlar bu arada zengin şu anda beni duymuyor. Bir tane mod yükledim. O modu bu bölümde zor kalırsam kullanacağım. O modu da görürsünüz herhalde zor kaldığım zaman. Modu yapmak için bayağı bir uğraştım. Arkadaşlar şimdi burayı doldurdum. Zenginin evine de yaklaşmaya biraz tırsıyorum ama her an bana mızrak saplayabilir vallahi. Her an. Yapmaz da inşallah yapmaz. Arkadaşlar şimdi şurayı da şunlarla dolduralım. Tamam.
Arkadaşlar şimdi onu öldü. Onun üstündeki tüm her şeyi veren iksir yapacağım. İlk önce o değişik şeyimizi alalım. Sarı boyam koyalım. Şimdi ne koyacaktık bizim mum atalım içine.
Ondan sonra onu da atalım. Tavuğu da atalım. Hı, oldu oldu oldu. Şimdi doldurma zamanı. Arkadaşlar şimdi iksir yaptım. Şimdi yapacağım. Gideceğim onun üstüne atacağım.
Arkadaşlar şimdi şurada biraz kaldım. Bunları doldurmak için şuradan toprak kazacağım. Bayağı bir kazmam gerekiyor ki yani orada bayağı bir şey var. Ne oluyor lan? Lan! Ah!
Ha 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 ha.
Ah!
Yere düştün.
Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
E, dur yere atayım.
Ah! Arkadaşlar! Lan!
Öl öl öl. Öldüreceğim seni.
Arkadaşlar! Ah! Envanterimdeki tüm her şey gitti.
Çünkü seni öldüreceğim.
Hayır ya.
Cani cani öleceksin. Ha ha ha.
Hayır ya. Ya arkadaşlar.
Ben şimdi evime gideyim.
Arkadaşlar ya iksir yapmış bana. Ne ara yaptı onu? Neyse iyi ki burada yedek eşyalarım vardı. Umarım gene beni öldürmez. Arkadaşlar galiba o modu gösterme vaktim geldi. Şu tarafa doğru gidelim. Görmesin modun ne olduğunu. Arkadaşlar şimdi özel güç tuşuma basıyorum. Arkadaşlar sandığım geldi. Sandığım düştü. Mod, mod kurmuştum. Zenginin bana böyle şeyler yapacağını bildiğim için, tahmin ettiğim için bir mod kurdum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi zengini yok etme zamanı. Umarım çok güçlü değil. Arkadaşlar şimdi bir tane daha sandık düşüreceğim. O, bu sandıkta da farklı bir şey olacak. Arkadaşlar bu da düştü. Özel güç tuşuma bastım. Lan lan. O neydi lan? Hii! Senin işin bitti. Arkadaşlar beni öldürebilir. O da çok güçlü. Tuzaklar olabilir evinde.
Hu hu hu. Kaç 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 kaç. Öldürecek mi beni? Öldüreceğim la seni. Huu.
Bir de fake atıyor.
Evini yakmaz mıyım ben şimdi seni?
Benim evim yan benim evim yanmaz kardeş. Topraktan. Arkadaşlar yani zengin versus zengin diyebiliriz artık yani.
Sen zengin değilsin. Yalancı yalancı yalancı.
Mızrağın da gitti. Ee?
Arkadaşlar o da çok güçlü ya. Mızrağı, mızrağı falan var. Canı da azalmıyor. Ne eklentisi kurduysa kendine. Arkadaşlar bu ölmüyor. En iyisi ben buna son şeyimi kullanayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki ondan benden kaçışı yok. Aha durdu. Mal. Arkadaşlar düşürdüm. Lan bu ne oldu?
Aa!
Tavuk bile seni öldürmeye geliyor lan.
Ölecektim. Ne yaptın bana? Ne yaptın bana? Vuramıyorum da. Ha vurdum. Vuramıyorum. Aa, mızrağım elimden uçtu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nereye gitti bu mızrak?
Arkadaşlar onun taktiğini ona uyguladım.
Of.
Şimdi ona ne yapayım?
Öldürme beni. Öldürme beni.
Arkadaşlar ona ne yapayım ben? Gel buraya seni arkadaşlar şimdi ben bunu bir kucağıma alıp eve götüreyim. Gel lan buraya. Lan bu kaçıyor lan.
Ayağımda kaçıyorum oğlum ben.
Arkadaşlar. Benim, benim burası gizli yerim.
Aa.
Sus lan.
Aa. Aa, neye yatıp vuruyorsun bana?
Uyandı arkadaşlar.
Of. Hep. Burada atıyorum anca ben zaten.
Arkadaşlar bakın sandığıma da ne koydum.
Ne, ne koydun? Ne koydun? Ben burada hayat yaşamak istemiyorum.
Dur dur sana bir tane uçan çakayım. Lan vurma. Kafası yamuk.
Sensin yamuk.
Yataktan da çıkamıyor. Lan.
Yatak kırıldı.
Geri koyuyor manyak arkadaş bu. Ne yaşıyorsun ya? Arkadaşlar artık o benim kölem. Onu böyle bir yere hapsettim.
Hayır. Senin kölen olmak istemiyorum. Ben zenginim bir kere. Korumalarım nerede benim?
Ya şunun ben bir elindeki mızrağı alayım ya. Arkadaşlar elindeki mızrağı da aldım. Oğlum dur dur dur.
Ben kırmadım bir kere.
Kim ben mi kırdım?
Olabilir.
Olabilir mi?
Beklerim.
Arkadaşlar mızrağımı da aldım.
Yüzüstü yatırmış bir de beni.
Yüzüstü yatırdım arkadaşlar.
Arka üstü yatırdım. Vallahi yüzüstü.
Kafası yamuk. Arkadaşlar bir dahaki bölümde zengine işkence yapmamı istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. O şimdi burada kalacak. Bu arada buradaki blokları da kıramıyor artık. Eklenti kurdum. Dur lan adama bir şey koyak ya.
Kör oldum, kör oldum.
Işık koyak.
Kör oldum ya. Aç kapıyı.
Tamamdır. Şuraya bir ışık koyak ya.
Kör oldum.
Arkadaşlar bakın pancar çorbası. Şimdi onu bunu içireceğim. Lan lan lan. Arkadaşlar bu ay ayaklanıyor ya. Bak sana şifa getirir, şifa getirir. Sana şifa getirir. Ne yaşıyorsun sen? Işınlanıyor mu? Sana şifa getirir.
O ne? Ay, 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 seni sevmiyorum.
Çok güzel. Tavşan ayaklı. Ye Yiyor mu yemiyor mu?
Kalksan buradan bir seni öldüreceğim. Bu neymiş bakayım. Ay, ama güzeldir ya, güzeldir tadı, bakayım.
Yemezsen dayak.
Ver lan kaseyi.
Abi bu ne?
Ver lan kaseyi, bu seferki başka bir yemek.
Hayır, ben bunu kazarım bir tarafa.
Lan.
Abi bir tane çakmak verin mi?
Onu, o kılıcı bırak ya bana atarsın ya da mızrağı yersin.
Sen nereden görüyorsun benim kılıç aldığımı belki?
Şu mızrağı kafana yersin ya da mızrağını veda edersin.
Üf, üf şunu alayım bari. Alamıyorum onu da.
Ulan.
Oh. Oh.
Pancar çorbası iyi gelmedi galiba. Lan.
Öldüreceğim lan seni, kuvvet oldum. Arkadaşlar fakir duymasın. Bir dahaki bölümde buradan kaçacağım. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi bir video burada bitiyor. Bir dahaki bölümde acaba neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Fakir oradan kaçabilecek mi? Fakir böyle geziyor bu arada. Yeniden acaba sunucuya bir mod kuracağım mı? Hepsini göreceksiniz.
Altın elma.
Yemiyor da hasarla. Arkadaşlar video bitti. Bay bay.